Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere S M S yani kısa mesaj engellemeyi göstereceğiz. Bunun için telefon, tablet veya bilgisayarımızdan internet tarayıcısını açalım ve tarayıcımızın arama satırına ileti yönetim sistemi yazalım. Burada en başta çıkıyor. I S nokta org nokta T R, bunu seçelim. İleti Yönetim Sistemi'nin ana sayfası açıldı. İleti Yönetim Sistemi Ticaret Bakanlığı'nın yönetiminde olan bir site. Sağ üst tarafta bulunan vatandaş girişini tıklayalım. Ve karşımıza yeni bir sayfa açıldı. İleti Yönetim Sistemi'ne giriş yapabilmek için iki farklı yöntem var. Bunlardan birini seçmemiz gerekiyor. E devlet ile giriş yapı seçtiğimiz zaman bu işlem biraz daha uzun sürebiliyor. Telefon numarası ile giriş yaptığımız zaman ise gayet kısa. Ben bu iki girişten telefon numarası ile giriş yapmayı tercih ediyorum. Tabii ki burada tercih sizin. İstediğiniz giriş yöntemiyle siteye giriş yapabilirsiniz. İletişim bilgi ile girişte telefon numarası veya e-posta adresimizle giriş yapabiliyoruz. Bence en kısa giriş yöntemi bu. Buraya telefon numaramızı yazalım. Telefon numaramızı yazdıktan sonra altında bulunan doğrulama kodu göndere tıklayalım. Buraya telefonumuza gelen doğrulama kodunu yazalım. Doğrulama kodunu yazdıktan sonra altında bulunan doğrulayı seçelim. Burada bir aydınlatma metni karşımıza çıktı. Altında bulunan okudum anladım kutucuğunu işaretleyelim. Kabul ediyorum seçelim. Açılan sayfada hangi firmalara mesaj izni veya arama izni verdiğimizi görebiliyoruz. Toplam olarak da kaç firmaya arama izni için onay veya ret verdiğimizi görebiliyoruz. Veya kaç firmaya mesaj izni veya ret verdiğimizi görebiliyoruz. Örnek olarak bu firmayı seçelim.
Burada mesaj iznine onay vermişiz. Arama iznine de onay vermişiz. Biz firmalara bilerek veya bilmeyerek kısa mesaj veya arama izni verebiliyoruz. Çoğunlukla da bundan haberimiz olmuyor veya unutmuş oluyoruz. Bu izinleri inceledikten sonra onay veya red diyebiliyoruz. Mesaj izni vermek istiyorsak onayda kalıyor. Mesaj izni vermek istemiyorsak da red diyoruz. Arama izni için de aynı şekilde onay veya red diyoruz. Ben ikisine de red dedim ve kaydediyoruz. Yaptığım bu işlemler üç iş günü içerisinde işleme konuyor. Burada hangi firmalara izin verip vermediğimizi inceleyerek gerekli işlemleri yapalım. Kaydettikten sonra da üç iş günü içerisinde onaylanıyor zaten. İşlemimiz bu kadar ve çıkış diyelim. Bu videoyu bir takipçimizin isteği üzerine hazırladık. Siz de merak ettiğiniz konuları veya önerilerinizi yorumlara yazın.
Videolarda genelde sesimde bir pürüz olabiliyor. Kekeleme, e, kelimeleri yuvarlama veya kelimeleri yutma, hızlı konuşma, yavaş konuşma, sesimin yükselip alçalması, ani yükselme alçalmalar, bazı kelimelerimin anlaşılamaması, konuşmamdaki bu bozukluklar tamamen rahatsızlığımla alakalı. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.